Şimdi. Hadi let's go.
Öyle bir şey var mı?
Aa öyle bir şey.
Böyle yeni gelmiş. Ben de yeni fark ettim.
Eray Aksu bana bunu iyi izle dedi lan. Ne var bunda?
Kanka sikişmek istiyorum.
<laughs> Nasıl yani?
Pardon, sikişmek istiyorum değil. Sikişmek istiyormuş pardon.
Ya.
Ya Aktu senin o Discord TP'n ne? Ya ne alaka amına kodum delisi, ne alaka ya bu? Ya sen buna nereden sardın ya?
Kaltak
Bana adres ver, geleceğim oraya, sikemeyeceğim. Benim bu sonda, sondayım bir sen. Çilem çok var ya.
Wow dostum çok havalısın.
Ondan böyleyim. Yorgun ondan böyleyim.
FM harfi.
Ondan böyleyim.
Ne oldu?
What are you gonna do?
Told you. We're gonna hang out.
Beni kutlamış.
Gonna watch a movie.
Eyvallah canım benim.
Gonna take some pictures.
Bekle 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 bekle.
Vurma.
İşkenceye bak.
Yayında bir şey yoktu Milan. Oyun kasmıyor yayında amına. Amına kodumunu. Amına kodum. Çeneni alayım bir senin şöyle.
Sen Eray'dan mı çaldın onu?
Yo, Eray'daki Spider-Man'de bendeki Rafa'dan tayfalı.
Ne oluyor amına koyayım? Oğlum diziyi koydum, bir şey olmasın. Olmaz değil mi?
Ne kanka? Olur.
Olmaz ya. Orospu çocuğu direkt Netflix dizisinin birinci bir sezonunu koymuş ya.
Kalbinizin aşık olduğunuzdan falan haberi bile yok. Ne anlar kalp aşktan? Kalp dediğiniz şey bir kan pompasından ibaret.
İşte öyle olmuyor ya. Vallahi öyle olmuyor.
Eray neyin var lan?
Ekran.
O zaman niye kalbimiz ağrıyor?
Teşekkürler.
Ya arkadaşlar ekip fonlanıyor diye bir şey yok. Ben size diyorum ki Ben 20 senedir iyiyim.
Sadece Eray.
Bir daha deneyeceğim diyorum. Chat'teki bazı arkadaşlar da abi haklısın diyor. Ben fonlanmış olmuyorum ki ya. Allah Allah.
Haklısın.
Sen saray yayıncısı mı olacaksın bro?
Ya kardeşim salı günü vergi buluşmam var vesaire filan var diyorum. Randevum var ya. Bir durun.
Tamam, Oğlum, eyvallah diyorsun la bir iki ay.
Bir durun ya bir. Her deyin geçsin ya bir kere de ya.
Saray blok gelsin. Saray blok gelsin.
Haklı. <laughs> Bu ne yapıyor burada ya bu amına koyayım? Ya git. Oğlum git git sizden git lan.
Mikrofonun kaliteli bir mikrofon abi. Sen nasıl bir ayar?
O neydi ya kanka? O neydi ya?
Mikrofon abi sen nasıl bir ayar yaptın?
Oğlum harbi benziyor lan bu. Harbi benziyor bu.
And I just fuck you. But I do know one thing, no. Bitches they come, they go.
Lan siz mi kapattınız orospular?
Aşk kokuşkum Baran. Bizimkilere bakıyorum. Aktunu sen hiç gördün mü Instagram'ını bak.
Erbatoroğlu.
Bunu annem görürse ben ne anlatacağım ben bu kadını şimdi?
Bu fotoğrafa bakınca ne hissediyorsun?
Garip.
Garip. Peki ya buna?
Korku.
Daha garip.
Korku.
Fotoğrafta her şey normal gözüküyor değil mi?
Biraz.
Ama fotoğraflara bakmaya devam ettikçe içinde garip bir his oluşmaya başlıyor.
Evet.
Evet.
Ne olduğunu anlamlandıramadığın bir his.
Evet.
Bir şeyler yanlış gibi.
Evet.
Sanki her an bir şey olacakmış gibi. Gerilmeye başlıyorsun. Fotoğrafta korkunç bir şey arıyorsun. Ama hiçbir şey yok. Sadece derin bir boşluk.
Ya oğlum, oğlum ya. Ya ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya?
Aklı senin götünü sikeyim.
Ya bunlar ne amına koyayım ya?
Ayberk bu kadar zayıf değil.
Ayberk bu ne? Ben var ya bir tık daha izlerim aga bundan sonra size. Harbiden soyunmuşlar valla. Mis.
Aklı sikerim ben lan seni.
O ne lan bana?
Bak bir. Bir izleyicinden geldi.
Ya kanka yapmayın ya. Ya yapmayın ya. Oğlum yapmayın. Salın ya beni artık ya. Allah Allah.
Eray acil yayın ötele bakman lazım. Çok büyük bir bilimsel açıklama geldi.
Dur bakacağım.
Bugün.
Şunu izleyeyim mi?
Okey.
Bak şimdi gördüm. Instagram'da attığın ne lan senin? Yok başka bir derdim var onunla.
Bana 3 kuruşluk hareketler yapma, sikerim o götünü ha.
Ya oğlum.
Ya yapacağım bak.
Kulağım acıdı.
Senin ben tipini sikeyim bana ya. Oo.
Mustafa Kemal'a getiren adama kurbanım.
Ben getirdim anne. Mustafa Kemal kalitenin adresi.
Baba, baba sen doğuran adama
Daldırmalı gireyim tamam mı? Amına kodumun orospu çocuğu sen. Mal orospu çocuğu ya.
Ben Abdü'yü banlıyorum ya.
Ne oldu yine ya?
Kanka ya şu sikeceğim ha.
Bir video içinde klasikleşmiş meme kullanmaya devam eder ki. Aynen öyle hocam. Aynen öyle. Aklı çok havalısın dostum. Harbiden. Baba bu adam bu aboneyi hak etti bu sefer. Harbiden Bone Mone'yi şey yaptı burada, soyundurdu. Bu sefer harbiden hak etti kanka. Vallahi billahi.
Aktu mükemmel yapmış bu arada ya.
Bu ne Barış?